Selamlar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Jüpiter İkizler Burcu'na geçiyor ve bir sene boyunca İkizler Burcu'nda kalacak. Jüpiter bildiğiniz gibi aslında Güneş sistemindeki en büyük gezegenlerden biri ve astrolojide de büyük iyicil olarak biliniyor. Yaklaşık olarak on iki yılda bir zodyak çemberini tamamlayan Jüpiter aslında her burca uğradığında o burcun temsil ettiği alanlarda genişleme, bolluk ve fırsatları da beraberinde getiriyor. Yani sizin Jüpiter'inizin geçtiği alanlarda her on iki yılda bir oraya uğramış oluyor ve bu dokunduğu yeri de genişletiyor diyebiliriz. Tabii bunların yanında olumlu tarafları olduğu kadar Jüpiter'in bir de aşırı etkisi de olabiliyor bu alanlarda. Bunların da böyle bazen hani açgözlülük, aşırı hoşgörülü olmak, kibir, tembellik, sorumsuzluk gibi olumsuz özelliklere de yol açacağını da söyleyebiliriz. Her zaman, yani ne kadar adı büyük iyicil olsa bile her zaman olumlu şeyleri getiriyor diyemeyiz. Bu sizin haritanızdaki aldığı açılara, evden geçtiğinde yaptığı açılara, diğer gezegenlerle olan etkileşimine ve transitlerle olan açılarına bağlı olarak da değişebiliyor. Ama genel olarak etkilerinden, bulunduğu evden geçerken size genel olarak olumlu ve olumsuz ne gibi etkileri olacak? Bundan bugün bahsedeceğiz hep beraber. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde İkizler Burcu'na giriş yapacak ve bu transit iki bin yirmi beş yılının on Haziran'ına kadar da devam edecek. Jüpiter bolluk, şans, genişleme gezegeni olarak biliniyor. İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte de aslında öğrenme, iletişim, ticaret, medya, seyahat gibi alanlarda yeni fırsatlar ve gelişmeler yaşayabiliriz. Aslında Jüpiter İkizler'de çok da rahat olduğu da bir konumda değil bu arada. Bu geçiş bizim için zihinsel olarak daha uyanık olmamızı, yeni konuları öğrenmemizi ve fikirlerimizi genişletmemizi sağlayacak. Ayrıca sosyal ilişkilerimizde daha aktif de olmamızı sağlayacak. Çevremizdeki insanlarla daha fazla etkileşimde bulunmamızı teşvik edecek. Bununla beraber de her transitin olduğu gibi dediğim gibi İkizler Burcu'na geçişiyle alakalı zorluklar da şunlar olabilir. Bilgi bombardımanına maruz kalma riskimiz var ve odaklanmamız biraz zorlaşabilir. Ayrıca bazen çok fazla seçenek arasında kaybolup yetersiz hissedebiliriz ve derinlere dalmakta zorlanabiliriz. Bir şeyi araştırırken, öğrenirken onun derinine dalmak gibi zorluklar yaşayabiliriz aslında. Bununla beraber Jüpiter'i İkizler Burcu'nda olanlar da Jüpiter döngüsünü aslında yaşayacaklar. Bunun için haritanızda bakabilirsiniz. Ben aşağıda açıklama kısmında hangi yıllarda Jüpiter İkizler Burcu'ndaydı bunları da sizinle paylaşacağım. Şimdi hazırsanız Jüpiter İkizler Burcu'na geçerken senin hangi alanından geçecek, seni nasıl etkileyecek? Bakalım bu dönemde seni neler bekliyor, sana şans nereden geliyor öğrenelim. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, Yengeçler, Jüpiter'in İkizler burcuna geçişiyle beraber sizin aslında birazcık görmediğiniz alanlar genişleyecek. Yani bunlar bilinçaltınız, hayalleriniz, sezgileriniz, rüyalarınız, daha böyle spiritüel konular gibi alanlar olacak. Çünkü Jüpiter İkizler Burcu'ndayken sizin de on ikinci evinizden geçiyor olacak ve on ikinci evin konuları da bunlardır. Daha böyle rüyalar, sezgiler, hayaller, görmediğimiz alanlar, daha böyle derinde kalmış bilinçaltı konuları, karma, belki spiritüel konular gibi alanlardır. Bunlarla alakalı daha fazla genişleme ve şans ve konular önünüze çıkacak aslında bu önümüzdeki bir yıl boyunca. O yüzden bu dönem sizin için birazcık ruhsal uyanış dönemi gibi olabilir. Jüpiter'in etkisiyle beraber ruhani konulara daha fazla ilgi duyabileceğiniz için hem maneviyatınız artabilir hem de bu ruhani konularla alakalı kendinizi daha fazla içerisinde bulabilirsiniz. Ve bu dönemde meditasyon yapmak, yoga yapmak gibi konular bolca gündeminizde olabilir ya da bunları yapıyorsanız artırabilirsiniz, yapmıyorsanız da bu alanlara yönelebilirsiniz. Çünkü bu pratiklerle uğraşmak için gayet ideal bir dönem olacak sizin için. Sezgileriniz güçlenebilir ve Jüpiter'in etkisiyle beraber sezgilerinizin güçlenmesi ön sezilerinizi de arttıracaktır. Bu dönemde o yüzden iç sesinizi dinlemeye ve sezgilerinize güvenmeye ekstra özen göstermelisiniz. Ve bununla beraber aslında kendinizi birazcık hayal kurmaya daha da fazla zaman ayırmalısınız. Çünkü hayallerinizin gerçek olma gibi bir şansı var. Jüpiter burada dokunduğu yeri genişletiyor, büyütüyor. Hayallerinizi de büyütecek belki, hedeflerinizi de büyütecek bununla beraber. O yüzden kendinizi hem hayallerinizin içerisinde daha rahat hissedeceksiniz hem de hayallerinizin gerçek olma ihtimaliyle beraber daha motive ve istekli olacaksınız. Burada e, yaratıcılığınız da artacağı için sanatsal faaliyetlere de daha fazla ilgi duyabilirsiniz. Resim, müzik, yazmak gibi konularla daha sık uğraşabilirsiniz sevgili yengeçler. Burada aslında hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için de sanatı kullanabilirsiniz. Belki istediğiniz şeyi resmedebilirsiniz gibi. Karma ile alakalı bağlantınız da güçlenecek bu dönemde. Karma ile olan bağınızın güçlenmesi de sizi geçmiş hayatlarınızdan gelen mesajları alma şansını artıracak. Bununla beraber belki de bilinçaltınızda olan, çözmeye çalıştığınız bazı konularla yüzleşip bunları çözebilme de şansınız olacak. Hem kendi hatalarınızdan ders çıkarabileceksiniz hem de geçmişle yüzleşerek affetmeniz gereken konular varsa affedeceksiniz. Travmatik konular varsa bunları çözmek için gayet fırsatlar bulacaksınız ve bunlarla alakalı konular bolca karşınıza çıkabilir bu bir sene içerisinde sevgili yengeçler, ama bunlarla alakalı da biraz sorumluluk da almanız gerekecek. Yani sizin de bir şeyleri artık görmezden gelmeme gibi bakmanız gerekecek olaylara. Çünkü görmezden geldiğiniz her şey büyüyecek bu dönemde.
Yani neyi ne kadar fazla bir konuyu görmezden geliyorsanız o kadar da büyüyecek diyebiliriz. Yani o yüzden konulara bakmak iyi olacak sizin için. Burada olumsuz etkilerinden bazılarını da konuşmak istiyorum sizlerle. Çünkü en önemlisi sizin için çok fazla hayalperest olma durumu olacağı için biraz gerçeklikten kopma ihtimaliniz var. Burada bir şeyleri hayal etmek güzel ama daha gerçekçi, ulaşılabilir hayaller ve hedefler olmalı. Eğer çok gerçeklikten koparsanız bu sizde büyük hayal kırıklıklarına yol açacağı için sizi üzebilir. O yüzden gerçeklikten kopmamaya çalışmanız iyi olacak. Bunu yapmak için de sorumluluklarınızı alıp sorumluluklarınızdan kaçmamaya çalışabilirsiniz. Bir de dediğim gibi alanlara bakabilirsiniz. Görmediğiniz alanlara da özellikle bakabilirsiniz. Çünkü bu durum, gerçeklikten kopma durumu büyük problemlere yol açabilir. Ve bunun dışında da bir diğer getireceği olumsuz özelliklerinden biri Jüpiter'in sizin için e, tembellik olabilir. Böyle uyuşuk, tembel, hedeflerinize ulaşmak istiyorsunuz ama hep böyle hayal modunda, istek modunda, sürekli düşünme modunda kalıyorsunuz. Adım atmak için, harekete geçmek için kendinize böyle bir cesaret, bir motivasyon, hareketlilik bulamıyorsunuz gibi bir süreçte yaşayabilirsiniz. Bunu yaşamamak için de aslında planlı, programlı gidip sorumluluklarınızı adım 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 takip etmeniz önemli olacak. Buradaki uyuşukluk sizi daha da fazla hayalperest ve gerçeklikten kopma noktasına getireceği için bu alana, bu pasif alana çok düşmemeye dikkat etmeniz gerekiyor sevgili yengeçler. Bu alana düşmemek için de size bazı önerilerim olacak aslında. Bu dönemde, yani bu bir sene boyunca eğer yaparsanız oldukça faydasını göreceğiniz en önemli konu sizin için meditasyon yapmak olacak. Meditasyon hem zihnimizi sakinleştirir hem de bizim olaylara daha gerçekçi bakmamızı sağlar, farkındalığımızı artırır. O yüzden düzenli meditasyon yaparak hem iç sesinizi dinlemiş olacaksınız, sezgilerinize güvenmeyi öğrenmiş olacaksınız. Hem de o gerçeklikten kopma noktasında ben şu an buradayım, gerçekteyim, yaşadığım andayım gibi kendinizi o gerçeklikten kopma noktasından uzak tutmuş olacaksınız. Yine bedeni hareket ettirmek, bedenle alakalı konuları yapmak da sizi şu anda tutacağı için yoga, pilates, yürüyüş gibi konular sizin için oldukça iyi olacaktır ve bu sizi birazcık daha böyle burada, bu dünyada, bu hayatta tutacaktır. Manevi arayışınızda eğer yoga yaparsanız bu da sizin manevi arayışınızda aslında destekleyecek bir araç olabilir. Belki Reiki gibi enerji çalışmalarıyla ilgilenebilirsiniz ya da Spiritüel ilgilendiğiniz belki başka çalışmalar varsa bunlar için de zaman ayırabilirsiniz. Bunlar da size iyi gelecektir. Ve bir diğer önemli konu, hayal ettiklerinizi ve hedeflerinizi mutlaka yazın. Hem yazdığınız hayallerin, isteklerin gerçekleşme olasılığı artacak, hem de bunları yazarak somut bir şeye dönüştürmüş olacaksınız. Bu da sizin gerçeklikten kopmamış olmanıza sebep olacak ve bu somut adımlar sizi daha da ulaşmak istediğiniz yere yaklaştıracak aslında. Bunu hem hayallerinizin gerçek olması için kullanabilirsiniz, hem de kendinizi o hedeflerinize giden hizada tutmak için kullanabilirsiniz sevgili yengeçler. Geçmişinizle de yüzleştiğiniz bir dönem olabilir. Bu da karmik bağlantılarınızı daha güçlendirebilir ve belki atalarınızla, geçmişinizle, eskiden yaşadığınız konularla alakalı geçmişi affetmeyi ve geleceğe odaklanmayı daha fazla hayatınıza alabilirsiniz. Dediğim gibi yaratıcılığınızı kullanarak da bunları, hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Yazmak, resim, size zevk ve keyif veren sanatsal faaliyetler neyse bunları kullanarak yaratıcılığınızı ortaya koymak ve kendinizi iyi hissetmenizi sağlamak bu dönemde size iyi gelecek bir şey olacaktır. Aslında Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçişiyle beraber hayatınızdaki belki de en böyle önemli kelime sizin için denge olacak. Dengeyi korumanız gerekiyor. Çünkü Jüpiter abartıları da anlatır. O yüzden burada abartıya, aşırılıklara yol açmaması için bu dönemde dengeyi korumak, maneviyatı ve maddiyatı dengeli bir şekilde, yani hem maneviyat hem maddiyat arasındaki dengeyi, hem hayaller hem de gerçekler arasındaki dengeyi kurmaya çalışmak sizin için çok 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 önemli olacak sevgili yengeçler. Genel olarak aslında baktığımız zaman sizi de hem böyle içsel bir dönem bekliyor, hem de hayallerinizin gerçeğe dönüşme fırsatı bekliyor. O yüzden iç sesinizi dinleyip, sezgilerinize güvenip hem ruhani tarafınızı geliştirip hem de farkındalığınızı artırarak bir yola çıkıyorsunuz diyebiliriz bu bir sene için. Umarım her şey böyle dilediğinizden de rahat ve kolaylıkla olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.